Ben Sarışeker Sema. Genelde beni herkes böyle tanıyor. Çünkü radyoda kullandığım isim. Şimdiki gençler nickname diyorlar ya, bizim zamanımızda da lakap diye işte. Herkes böyle diğer programcılar arasından sıyrılabilmek için bir isim bulması gerekiyordu. Bir takma isim olması gerekiyordu. Bende de Sarışeker Sema oldu. O şekilde uzun yıllar radyo programları yaptım. Televizyon programları da yaptım aynı zamanda. Çok farklı dallarda işte spor, iş dünyası, müzik, bambaşka konular üzerine yarışmalar vesaire farklı farklı televizyon programları yaptım. Moda, magazin hepsini denedik yıllar içerisinde. Bunun yanı sıra tabii sahne sunuculuğu, festivaller, ödül törenleri, böyle büyük organizasyonlar, bayi toplantıları olabilir, şirketlerin özel geceleri olabilir. Bu tarz organizasyonlarda da sunuculuk da yapıyorum, yapmaya devam ediyorum. Benim çocukluğum 80'ler ve 90'lar arasında geçti. Şimdi geriye dönüp baktığımızda da en güzel yılları yaşamışız diyebilirim aslında. Gerçekten özlem duyulacak kadar güzeldi. Her şeyden önce evet, biz belki teknolojiyle haşır neşir değildik. Televizyonlar akşamüstü açılırdı. Bir tek hafta sonu cumartesi pazar günleri saat 10'da açılırdı. Çizgi filmle açılırdı. Biz sabırsızlıkla onları beklerdik. Ama sokakta çok oynayan çocuklardık. O yüzden bence çok daha güzel çocuklardık diyebilirim. Şimdikilerin evet ellerinde her türlü imkan var, çok teknoloji var ama bence o kadar mutlu değiller, tatmin olamıyorlar. Biz sokakta bulduğumuz bir tahta parçasıyla, çamurdan yaptığımız figürlerle oyunlar oynarken ya da işte kendimiz telden işte arabalar yapıp falan böyle bir şeyi bebek yapıp böyle oyunlar oynarken, ağaçlara tırmanırken, koşarken, dizlerimizi yaralarken şimdiki çocuklar bunların tadını hiç bilmiyorlar. Dünyanın en güzel oyuncakları var ama hiçbir zaman tatmin olamıyorlar diyebilirim. Ve müziğin de en güzel zamanlarıydı. Ailelerin güzel olduğu zamanlardı. Aile sıcaklığı vardı. Aileler birbirleriyle görüşürdü. Böyle evlere gitmeler, biz çocuklar bir araya geldiğimizde çok mutlu olurduk. Şimdi mesela Ramazan yaklaşıyor, benim aklıma geliyor. Benim babam polis memuruydu. Lojmanda oturduğumuz zamanlarda böyle işte her akşam birinin evinde iftar yemeği olurdu. Boş olan bir evde de biz çocuklar toplanırdık. Of ne kudururduk, ne eğlenirdik ama inanılmaz güzel geçerdi. Çok eğlenirdik. Kendi kendimize tiyatro oyunları yapardık.
Böyle gazete çıkarırdık filan, böyle elle yazılıyor ama her gazete eşsiz, yani bir kopyası yok, <laughs> fotokopi filan yok. Her birini elle yazıyoruz. Bir de diğer gazetelerden bulduğumuz fotoğrafları yapıştırıyoruz. Spor haberi yapacaksak oradan bir fotoğraf yapıştırıyoruz falan. Öyle çok yaratıcı oyunlar oynayabiliyorduk. Yani bizim iç dünyamızı zenginleştiren, becerilerimizi zenginleştiren çok güzel bir çocukluk geçirdim diyebilirim. Farklı şehirlerde yaşadık tabii babamın memuriyeti dolayısıyla. İstanbul'da okula başladım. Siirt'e gittik şark hizmeti için. Oradan Amasya'ya gittik. Amasya'dan sonra ben buraya İstanbul'a tekrar üniversite okumak için geldim. Oradan sonra çocukluk bitti artık. <laughs> Kendi başımıza mücadeleye başladık artık orada. Benim üniversite yıllarım da 90'ların ikinci yarısına denk geliyor ve yine güzel yıllardı açıkçası. Üniversite öğrencisi olmak da güzeldi o zaman. İstanbul her geçen gün daha çok kalabalıklaşıyor ya, o zamanlarda tabii ki daha eski yıllara göre belki kalabalıktı ama yine de böyle yaşanabilir bir zamanıydı İstanbul'un. O yüzden öğrenci olmak da keyifliydi. Bir de daha ucuzdu her şey, <laughs> tabii öyle bir şey de var. Yani öğrencilik vallahi şimdiki öğrenciler için biraz zor. Çünkü hani bir kahve almak bile artık zorlaştı. O yüzden öğrencilere elimizden geldiği kadar yardımcı olalım tabii. Özellikle de firmalara söylüyorum, burs vermek vesaire gibi onları desteklemek açısından bu tarz girişimlerde bulunmalarını isteriz her zaman, öğrencileri destekleyelim. Yani şöyle ben turizm işletmeciliği okudum Beyazıt'ta, İstanbul Üniversitesi Beyazıt kampüsünde. Şimdi Beyazıt zaten tarihi yarımada çok tarihi bir yer biliyorsunuz. Bizim de böyle hani güzel sanatlar dersimiz falan vardı. Bizim hocamız götürürdü. Yerebatan Sarnıcı, Topkapı Sarayı vesaire. Onun dışında da biz çıkıp orada okuldan sonra bir yere gittiğimizde de zaten oranın her yeri tarihi. Eminönü, işte Fatih, işte Beyazıt, Sultanahmet falan, oradan aşağı tarafa inen işte o kum kapı, çatladı kapı falan öyle kapılar var ya o taraflarda. Oralara doğru inen yokuşlar, yollar. Oraların hepsini ezbere bilirdik yani çok gezerdik. Çok severdim o bölgeyi, hala da çok seviyorum. O yüzden benim keyifli geçti diyebilirim. Beyoğlu'nu da çok severdim. Taksim'e de çok giderdik. Bir de ben üniversitedeyken aynı zamanda o zamanın belediye, daha Büyükşehir Belediyesi değildi galiba. Öyle bir sistem yoktu ama İstanbul Belediyesi'nin o zaman Bir kursu vardı, tiyatro kursu. Ben tiyatro yazarlığı kursuna gidiyordum. O da bir Muammer Karaca tiyatrosu. Şu anda galiba ya tadilatta ya da kapandı orası. Bir de Tarık Zafer Tunaya Kültür Merkezi var. Biz oralarda sürekli ders görürdük. O yüzden ben çok giderdim Beyoğlu, Taksim. Oraları da çok severim. Oralar da çok tarihi biliyorsunuz. Bunun yanı sıra çok tiyatrolara giderdik. Çok meraklıydım ben. Tabii öğrenci bileti de uygun oluyor. <laughs> Daha iyi. O giderdik işte, benim kaldığım yurt Fatih tarafında olduğu için bu Reşat Nuri sahnesine de çok yakındı. Oraya da çok bilet alırdık. Şeyleri de alırdık yani Harbiye Muhsin Ertuğrul, AKM'nin daha işte yapılmadan önceki o 90'lar zamandaki hallerinde çok tiyatrolar, temsiller izlemiştik. Lüküs Hayatı falan o eski zamanları. Öyle yani açıkçası böyle şey, elimden geldiği kadar da kendimi geliştirmeye çalıştım. Bir yandan da radyoya da gidiyordum tabii ki, radyo çalışmalarım da vardı. Yani lise yıllarında gönül verdiğim, ufaktan başladığım o radyoculuğu daha profesyonel bir ortama İstanbul'la beraber taşıdım. Zaten onu soracaksınız ama o zaman anlatayım. Şimdi radyo programcılığı benim hayalime 90'larda girdi. Yani özel radyoların ilk açılması da. Ben o zaman lisedeydim. 92 falan galiba ilk özel radyonun yayına başlaması. Ben lisedeydim ve Amasya'da o zaman Amasya Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Babam orada görev yapıyor. Tabii o sihirli kutu, ben daha önce TRT FM falan çok dinlerdim. Bu arada tabii yarışmalara katılırdım, hediyeler kazanırdım. Sürekli öyle bir şeyler gelirdi bana oradan. Çok takip ederdim yine. Çocukken de, yani ben bebekken de annem başucuma radyo açarmış. Böyle arkası yarınlar falan vardı ya eskiden. O ben orada herhalde birileri var evde diye düşünerek ağlamazmışım. Hep onu dinleyerek uyurmuşum, uyanırmışım. Orada ses geliyor filan. Oradan böyle kanıma işlemiş galiba. Sonra 90'larda özel radyolar açılınca TRT disiplininden, kültüründen farklı olarak bizim gibi genç insanların yayınlar yapmaya başladığını duydum. Çok hoşuma gitti. Çok böyle tutkuyla dinlemeye başladım. O zaman Best FM'de Hakan Gündüz yayın yapardı. Show programı. Ben çok onun hastasıydım. Yani çok takip ederdim onu. O tabii biraz da teknik yönü de kuvvetli ve prodüksiyonlar yapan, işte şarkılar yapan, kendi jingle'lar, şarkılar yapan Bunun yanı sıra mesela o eskiden DJ'lik falan yaptığı için kulüp DJ'liği falan işte çalıntı şarkıları çok yakalayan birisiydi. Bakın işte bize böyle bir şarkısı. O zaman YouTube falan yok tabii daha. YouTube'da internet yok zaten aslında. Dolayısıyla hani böyle bir şarkı yakalaman kolay değil. O bulurdu böyle bu şarkı buradan alınmış falan diye yayınlardı onları. Çok severdim Hakan Gündüz'ü. Hep böyle o yüzden hayal kurmaya başladım. İstanbul'a gideceğim ve şey yapacağım mutlaka işte radyoda çalışacağım diye. Aslında İletişim Fakültesine gitmek istiyordum. 3 puanla kaçırdım İletişim Fakültesine. Başka da bir şey yazmamıştım. Yani sadece hani ona gitmek istiyorum diye böyle endekslendim ve o kadar küçük bir farkla kaçırdım ki hani çok üzüldüm. Sadece bir tek böyle İstanbul'da olduğu için hani bu da İstanbul'da gideyim diye bir tane turizm işletmeciliği yazmıştım. O tuttu. Tamam dedim yani gideyim ben, olsun önemli değil. Oradan gerekirse bir daha girerim sınava, bir şey yaparım falan. Ama aslında hani sınava girmeye falan da gerek kalmadı. Direkt radyo buldum kendime. Yerel radyo tabii o zaman. Radyo buldum, çalışmaya başladım. Oradan 3 ay sonra başka radyoya geçtim. Oradan başka radyoya geçtim. Sonra bir gün kalktım gittim Hakan Gündüz'ün yanına. Bir tane de arkadaşım vardı. Onu da yanıma aldım. Öyle tabii şimdi gidiyorsun da hani Best FM öyle kapıdan geçen herkes de almayacaklar ya. Nereden geldiniz dedi kapıdaki kız. Ben de böyle bir an ampul yandı böyle dedim. Biz Radyo Mega'dan geldik. O zaman çalıştığım radyonun da Radyo Mega. Şimdiki Mega değil ama tabii bambaşka sahipleri falan değişik. O da hani Radyo Mega'dan geldik deyince bir görüşmemiz var filan zannetti. Hemen yukarıya aradı. Tamam gelsinler demiş o da yani. Şimdi <laughs> yoksa hiç tanımıyoruz ya, öyle gittik. Sonra gittik işte görüştük ve dedim ki ben böyle böyle hani radyoda çalışıyorum ama sizin yanınızda stajyerlik yapmak istiyorum. Yani daha iyi öğrenmek istiyorum. Ben yerel radyoda çalışıyorum. Ulusal bir radyoda öğrenmek istiyorum filan. Tamam dedi. Öyle başladık. Rahmetli Levent Ünsal vardı. Melih Ekener Abuzer karakteriyle program yapan. Onlarla beraber Hakan Gündüz tabii ki, Melon Şapka. Orada onlarla tanıştım ve okul dışında kalan vaktimin çoğunu orada geçiriyordum. Sonra yaz geldi, stajım var. Ben bir turizm acentesinde staj yapıyorum. Hem de nasıl bir staj biliyor musun? Sezonluk eleman gibi böyle full çalıştırıyorlar yani. Akşam çıkıyordum işten direkt radyoya, Hakan Gündüz'ün yayını da zaten 6-6.30 gibi başlıyordu. Hani direkt onun yanına, hani o bitene kadar da orada kalıyordum. Hafta sonları da gidiyordum. O kadar hevesliydim ki böyle hiç yorgunluk falan hissetmiyordum. Hani insan sevdiği işi yapınca yorulmuyor gerçekten de.
Öyle öyle orada tanıştım onlarla, onlardan çok şeyler öğrendim. Canlı yayını öğrendim, canlı yayın yönetmeyi, rahat olmayı, doğal olmayı, pratik olmayı, kıvrak zekalı olmayı falan, hepsi onlar çok iyi programcılardı. Çoğu da zaten tiyatro kökenli, işte Levent Ünsal, Melih Ekener falan. Onlar tiyatro kökenli zaten. Onları öğrendim. Derken derken bir gün o zaman Eko TV diye bir müzik kanalı vardı. 98 oldu yıl artık. Benim de bir tane yurtta kalan bir arkadaşım beraber, hala da yurtta kalıyorum bu arada. Devam ediyorum yani. Bir arkadaşım dedi ki o bir ajansa kayıtlıydı, böyle hosteslik falan yapıyordu işte organizasyonlarda. Ya dedi işte Eko TV diye bir müzik kanalı var dedi. O zaman var işte Genç TV falan var, Kral da var tabii. VJ arıyormuş, bana söylediler hani ajanstan dedi git başvur diye, ama ben de konuşmayı beceremem. Sen radyoda çalışıyorsun, sen git dedi, bir başvur dedi, numarayı verdi, aradım. Hiç kimseyi de tanımıyorum yani. O zaman Eko TV de Kanal D'nin içinde Ortaklar Caddesi'nde. Gittim, görüştüm. Deneme çekimi yaptı. İlk defa hayatımda kamera karşısına geçiyorum falan. Sonra oldu. Yani işte olacak şeyin önüne hiç kimse geçemiyor. Kısmette varsa gerçekten. Ben çok inanırım böyle kısmette olan şeyin gerçekleşeceğine. Sonrasında öyle başladım. Yani televizyon macerası da öyle başladı. VJ'lik yaptım orada. Oradan işte Radyo Viva yeni açılıyordu. Oraya girdim. Radyo Viva Show Radyo, uzun zaman orada çalıştım. Oradan bizim o eski Radyo Viva Show Radyo Genel Müdürümüz ayrılıp Radyo 99 diye bir radyoya ortak oldu. Beni çağırdı. Seni almak istiyorum. İşte genel yayın yönetmeni yapacağım falan. Öbür tarafta da zaten müzik direktörlüğü yapıyordum. Hem de program yapmanı istiyorum. Orada 1,5 senede falan orada çalıştık. Sonra Radyo D'ye o geçti. Beni de aldı. Sağ olsun beni de yanına aldı. Sezgin Hanım. Oradan da 14 yıl orada çalıştım. Yani uzun bir süre artık orası yuvam gibi oldu. Sonra işte 2019 yılında böyle tatsız bazı şeyler <laughs> yaşanarak oradan ayrılmak zorunda kaldım. Peşine de zaten arada tabii benim şeylerim var. Hani program yaptım, işte ATV'de müzik programı sundum. Ayrıca hem Star'da hem ATV'de yayınlanan Sigortacı isimli bir sektör programı sundum. Beşiktaş TV'de program, radyoda da çalışırken yaptım bunları ekstra olarak. Sonra oradan ayrıldığım zaman CNN Türk'te otomobil programı vardı bir tane. Erkek sunucusu vardı. İşte kadın olsun demişler. Öyle işte benle görüştüler falan. Yine deneme çekimi yaptık.
Yani araba kullanıyorum ama hani bilmediğim bir sektör tabii, otomobil sektörü daha başka bir derya. Oraya da girdim, biraz erkeklerin egemen <laughs> olduğu bir sektör. Bir sürede orada 5-6 ay yaptık programı da pandemi girdi. Pandemi girince programımız bitti. Sonrasında tabii uzun sürdüğü için pandemi süreci, o yüzden sonra tekrar devam edemedik. Ondan sonra işte başka radyolar, Radyo 34 oldu. İşte Aynen Radyo'da bayağı bir seneden fazla yayın yaptım, konuk programı. Kültür Yolu festivallerimiz oldu. Geçen yıl bayağı yoğun bir şekilde onlarda sunuculuk yaptım. Onun dışında işte benim Alanya 20 yıldan fazladır devam eden Alanya festivallerimiz var, belediyenin düzenlediği, organize ettiği. Onların sunuculuğunu yapıyorum. Böyle bugünlere geldik. Sosyal medya radyoyu çok fazla etkiledi. Fakat çok üzülerek söylüyorum ki radyo yöneticileri bunu çok geç fark ettiler. Sonrasında çok uğraştılar. Şimdi programcılar olarak biz daha çabuk adapte oluyorduk. Mesela bir platform oluyor. Facebook ilk başta. Facebook hesabı profili açıyorsun. Ondan sonra Twitter, ondan sonra Instagram. Öyle öyle gitti işte, neyse. Biz çok çabuk adapte olduk. Hemen kendi profilimizi açıyoruz, orada kullanıyoruz, detaylarını öğreniyoruz falan. Fakat radyoların çoğu, televizyonlar da hatta öyle, yani profili yok. Instagram'da profili yok radyonun. Ta ta böyle aradan yıllar geçtikten sonra açtılar. Sonra fark ettiler bu yeni neslin buradan çok beslendiğini. Çok geç kaldılar bence. Yani radyolar, çok üzgünüm ama yöneticileri ayak uyduramadı. Programcılar uydurdu. Programcıların çoğu güzel takipçi sahibi de oldular. Yayında söylüyorsun mesela, seni takip ediyor. Bir süre sonra yöneticiler şöyle yapmaya başladılar işte. Radyoya hesap açıyor. Diyor ki kendi hesabınızı yayından anons edemezsiniz. Sadece radyonun hesabını söyleyeceksiniz. Onu takip etsinler. Ama sen geç kaldın. Geç kaldığın için de insanlar istemiyor. O kurumu takip etmek istemiyor yani. Yani benim 100 bin takipçim varsa radyonun 30 bin takipçisi oluyor maksimum. Yani çıkmıyor daha fazla. Daha çok zorlasan da yapmıyorlar. Çünkü geç kaldınız. Aktif olamadınız. Ha şimdi olmaya başladılar ama şimdi de son yani birkaç senedir olmaya başladılar ama geç kaldıkları için kaçırdılar bence o treni. Sosyal medyanın gücünü radyolar, televizyonlarda, radyolarda maalesef yöneticiler yüzünden geç fark etti. Ben hatta Ta bir dönemin Kanal D CEO'suna şey demiştim, hani sosyal medya hesaplarını biraz daha aktif kullansanız, işte Twitter'da niye Kanal D'nin hesabı yok filan demiştim mesela. Ya öyle zannettiğiniz kadar da etkili değil ya o Twitter falan dedi bana. Geleceği görememek bu ne yazık ki işte, yani öngörülü olamamak bu. Klasik bir televizyonculuk anlayışında başarılı olabilir ama teknoloji sürekli yenileniyor ya, o yeniliği yakalamak için biraz erken davranmak gerekiyor. O yüzden evet çok etkili ve birazcık da önünü kesti, yani radyoların önünü kesti. Çünkü artık hani canlı yayınlar var falan, böyle programcılar da var orada. Yani programcıların orada yayınlarını oradan yayınlamak, yani canlı yayınını oradan, sohbetini falan, anonslarını, belki şarkı yayınlanamayabilir telif dolayısıyla ama oradan verebilmek çok erken düşünülmesi gereken bir durumdu. Düşünenler kazandılar, düşünemeyenler ne yazık ki bence kaybetti. Aslında tabii birisi benim İstanbul'a gelmem. Çünkü ben Amasya'da lisede okuduğum zaman, Anadolu Lisesi'nde okuduğum zaman ufak ufak oradaki yerel radyolara gitmeye başlamıştım işte, öğrenmeye çalışıyordum orada ama bu işin esas yapmam gereken yerinin İstanbul olduğunu bildiğim için hani üniversiteyle beraber buraya gelmem tabii ki çok önemliydi. Sonrasında Hakan Gündüz'le tanışmam tabii ki bana çok etkili oldu. Aradan zaman geçti, televizyon dünyasına adım attığımda, Eko TV'de çalıştığımda o zaman bir radyoya ara vermiştim. Sonra dedim ki ya benim radyoculuğum körelmesin, benim bir şeyler yapmam lazım. O zaman da Melon Şapka Radyo D'ye geçmişti. Gittim onunla konuştum, hani yardımcı olabilir misin bana, ne yapsam falan diye. Mesela o da bir dönüm noktasıdır. O da bana orada yardımcı oldu ve o zaman Hür FM diye yine böyle Radyo D, Kanal D bünyesinde Hür FM diye bir yabancı müzik kanalı vardı. Mesela Hür FM'e yönlendirdi beni. Gittim, görüştüm, orada çalıştım. Orayla çalışmaya başladım. Ve o dönemde Radyo D'de de yine program yaptım. O dönemde işte Okan Bayülgen Beyaz filan program yapıyorlar Radyo D'de o zamanlar. En güzel zamanları yani. Onların yayınlarına girerdim. Onlardan da canlı yayınla ilgili şeyler öğrenirdim. Bunlar çok çok önemli tabii dönüm noktaları. Aslında her yeni başlangıçta bir dönüm noktası diyebiliriz. Hani bir radyoya girdiğin zaman o senin için bir kilometre taşı oluyor.
Radyo benim için hayat gibi yani biraz da konuşmayı sevdiğim için herhalde. <laughs> Yani çok konuşan kişilerin deşarj olması için radyo güzel bir yer. Tabii şimdi 1960'larda falan söylemiş galiba Andy Warhol bu meşhur sözünü, herkes bir gün 15 dakikalığına meşhur olacak diye. O zamanlar o söylediğinde daha internet falan yokmuş, sosyal medya hiçbir şey yokmuş. İşte öngörülü olduğunu görüyoruz buradan. Şimdi şu günümüze baktığın zaman hani adamın söylediği doğru. Yani herkes bir 15 dakikalığına meşhur olabiliyor. Herkesin bir yayın kanalı var çünkü artık. Bu YouTube olur, işte Instagram olur, başka bir platform olur, TikTok'lar falan vesaire. Ben hiç TikTok indirmedim de <laughs> kullanmıyorum hiç ama çok yerde görüyorum, karşıma çıkıyor. Yani hiç ummadığınız bir çok ücra bir yerde oturan ama odasında yayın açan birisi de bir 15 dakikalığına ünlü olabiliyor gerçekten. O yüzden hala radyoculuk yapmak isteyen var mı onu bilmiyorum. Yani gençler bunu <laughs> yapmak istiyorlarsa ne mutlu yani, tabii ki güzel bir şey. Ama tabii şu var, radyocu olmak bir kurumsal kimlik kazandırıyor. Şimdi sen evinden tabii ki yayın yapabilirsin ya da dışarıdan yayın yapabilirsin kendi sosyal medyandan. Çok ünlü de olabilirsin, çok meşhur da olabilirsin, çok takipçin de olabilir. Ama bu kurumsal değilsin, yani bireyselsin. O senin yayınınla alakalı. Tabii ki seni seven, tercih eden gençler, takipçilerini izleyeceklerdir. Ama bir yandan baktığın zaman öbür tarafta daha bir kurumsal kimlik var, daha bir saygı duyulan bir ortam var. O yüzden aslında radyo bir de gizemli ya. Tabii şimdi gizem kalmadı. Hani sosyal medya var ya. Şimdi yayın yapıyoruz, konuk geliyor. İşte Aydilge geldi. Tabii oradan ne yapıyoruz? Hani çekim yapıyoruz, biz yayına giriyoruz falan diye. Bazen canlı yayın açıyoruz falan. Artık çok gizemi kalmıyor ama eskiden daha gizemliydi. Hala tabii bir dost, bir arkadaş. Tabii radyolar maalesef hani son şeylere çok ayak uyduramadıkları için bu sadece sosyal medya değil, müzik dinleme platformlarından dolayı da insanlar orada müzik zaten dinliyorlar. Yani telefonlarını açıyorlar, istedikleri listeye ulaşabiliyorlar, istedikleri gibi dinleyebiliyorlar. Buradaki tılsım, o podcastler falan da var. Orada da sohbet dinliyor, bilgiyle ilgili bir şey dinliyor. Kendi ilgi alanı neyse, sinema mı, yemek mi, başka bir şey mi, onunla ilgili orada bir şey bulabiliyor.
O yüzden tekrar farkındaysanız yani 25 yaş altı pek radyo dinlemiyor. Onları tekrar radyoya bağlayabilmek biraz zor. Yani benim de oğlum var 12 yaşında. Hiç radyo ben açtım, ben meslekten dolayı anne karnında <laughs> radyoya gidip gelmeye başladığı için tabii ki biliyor radyonun ne olduğunu ama hani şu radyoyu açayım da dinleyeyim diye bir şey yok. Çünkü YouTube var yani önlerinde sürekli. Dolayısıyla o nesili tekrar çekebilmek biraz zor. Bunun için çok dahiyane bir fikire ihtiyaç var. Kim bulur bilmiyorum onu. Ama radyolar tabii biter kapanır demiyorum da. Çünkü kitle iletişim aracı radyo. Şimdi Allah korusun bir doğal felaket vesaire bir şey olduğu zaman, ki ben 99 depremini burada İstanbul'da yaşamış birisiyim. Ne oluyor? Evlerden kendini dışarı atıyorsun. Tabii yıkılmadıysa filan yani. Geçen yılda Maraş depremini yaşadık biliyorsunuz. Yani asrın felaketi. Kendini dışarıya atıyorsun. Televizyon, elektrik, şu bu filan yok. Hani belki bir araban varsa ya da birinin arabası varsa radyodan bilgi alma şansın var. Ne oldu, ne oldu acaba ya, bu depremin şiddeti neydi, nerede oldu, neresi, yol açık mı, bir şey mi? Ya da pilli radyon varsa mutlaka deprem çantası yapın. Yatak odanıza, başucunuza bulunsun. Bir de onu mutlaka böyle bir içinde pilli radyo olsun. Ama pili içine koymayın. Akar çünkü, onu söyleyeyim. Yanına böyle onu böyle ayrı bir poşet gibi koyun. Deprem çantasının içinde. Hiç değilse bir kaçma kurtulma durumunuz olursa en azından radyodan haberleşme imkanınız olur. Yani radyo kitle iletişim aracı. Radyo bitmez, kapanmaz. Ama bizim yaşadığımız dönemdeki bir radyoculuk olmayabilir. Şimdi şey başlamış, duydunuz mu? Yapay zeka DJ'ler. Türkiye'de de başlamış yani. Ha şöyle haber okuyabilir. Tabii ki telaffuz hataları oluyor. Görüyoruz, şeyde de görüyoruz. Sosyal medyadaki seslendirmelerde, yapay zeka seslendirmelerinde tuhaf tuhaf kelimeler çıkıyor. Türkçemizi unutturmayın lütfen. Şimdi sohbet yapamaz yani. Çünkü duygu yok. Ha, haber okuyabilir, trafik durumu verebilir, hava durumu verebilir falan filan, bu tarz bilgileri dijital olarak yüklersin, verir. Ama o hani bir DJ'in, DJ diyoruz hani bir radyo programcısının verdiği sıcaklığı verebilir mi? Yani sen mesaj gönderiyorsun. Tabii okur yani yapay zeka bunu. İstanbul'dan Ayşe işte Mansur Ark'tan sana demedim mi istedi der mesela. Ondan sonra, ama sen der ki ay İstanbul'dan Ayşe Mansur Ark ne güzel o şarkı ya, bak eski yıllara gittik. Hadi dinleyelim hep beraber, Ayşe senin için çalıyorum falan gibi. Böyle bir anons yapabilir mi? Yapamaz yani. O mekanik bir şey yapar. O yüzden Eğer yapmak isteyen varsa sadece samimiyetlerini ortaya koysunlar. Çünkü artık radyo müzik için açmayacaklar. Haber için de, haber zaten anında telefonunuza düşüyor. Haber için de açmazlar herhalde. Belki hani bu futbol yorumları, spor radyoları falan onlar belki takip ederler vesaire. O yani sizin sohbetiniz için açsınlar o zaman. Yani öyle güzel şeyler verin ki dinleyicinize, öyle bir sıcaklık, öyle bir bağ kurun ki sizin sohbetinizi dinlemek için açsınlar radyoyu. En güzel herhalde bu olur bence. O samimiyeti koruyalım. Yani yapay zeka insana karşı gibi ama insanın duygusunu bence yenemez.